Konuşmalarından dolayı Sayın Vekilimize teşekkür ediyoruz. Mehter vuruyor, tarihin aksetmede yağdı. Andık yine Fatih'le Süleyman'ı Murad'ı. Köz sesleri sarsın bütün Muğla'yı yer yer. Geçsin önümüzden koca gazi ve şehitler. Türk ordusunun şan dolu bir satvetidir bu. Fethin Maç'ın Niğbolu'nun haşmetidir bu. Mehter bize ruh veriyor ta nerelerden. Meriçlerle, Çanakkale Yemen'den, Kore'lerden. Vakti sururu sefa, mehterbaşı hey hey! Merhaba ey mehteran, merhaba mehterbaşı, Hastur millet meydanına hoş geldiniz ey mehteran!
Komşu Hayırsız Ada'ya konulmasını istedi. Hayırsız Ada bin dokuz yüz on yılında seksen başıboş köpeğin İstanbul sokaklarından toplanarak atıldığı ada olarak da bilinir.
Değil.
Çekmez miyiz hemşerim ya? Çekmez miyiz ya?
He, o kadar ya.
Siz istediğinizde. Geçen gün hepsini gönderdim zaten.
Ha, gönderdin mi?
Gönderdim. Sağ olun.
Tamam, teşekkür ederim.
Ya video da bu. E, kamera, kamera.
Tamam.
Fotoğrafta şey biraz e, ayarsız da.
Evet, konuşmalarını yapmak üzere Muğla Valimiz Sayın Amil Çiçek'i kürsüye davet ediyorum.
Video, video da. Kam kamera. Kamera.
Ee, zayıf şey ya, şeyi gösterme ya.
Yo, yükleyeceğim hemen. YouTube'da, Face'te.
Tamam.
Tamam.
Konuşuyor valim.
İstersen şöyle bir e, ışığa doğru verirse, şöyle ışığa doğru verirseniz cepheye daha böyle daha daha iyi olur.
Evet, Mehteran vurun siz, ben sizi dinleyeceğim.
Şöyle böyle.
Siz başlayın.
Şimdi güzel oldu.
Başlayın, sizi dinliyorum.
Karşı cepheyi de alın.
Alo.
İyi.
Ocağında uyandım, Ertuğrul'un ocağında uyandım, şehitlerin kanlarıyla boyandım, şehitlerin kanlarıyla boyandım. Nice düşman kalasına uzandım, nice düşman kalasına uzandım. Sana selam ey şanlı Türk sancağı, sana selam ey şanlı Türk sancağı.
Hasan kardeş kolay gelsin. Her yerde bulurum ben.
Sana selam ey şanlı Türk sancağı.
Mehteran! Hoştur! Yürekler kabarık! Haydi! Ya Allah!
Yürekler kabarık, gözlerde lavlar, mehteri saygıyla burada selamlar. Yürekler kabarık, gözler sancaklar, Türk'ün savaşları geliyor akla. Sen böyle yürürken tuğla sancakla, Türk'ün savaşları geliyor akla.
Asırlar boyunca çınladı Serhat, doğudan batıya, Yemen'den Irak. Asırlar boyunca çınladı Serhat, doğudan batıya, Yemen'den Irak. Duyarak bakıştan gözler görüyor, Fatih Topkapı'dan şehre giriyor. Duyarak bakıştan gözler görüyor, Fatih Topkapı'dan şehre giriyor. Sen böyle yürürken tuğla sancakla, Türk'ün savaşları geliyor akla. Sen böyle yürürken tuğla sancakla, Türk'ün savaşları geliyor akla.
Evet, hepinize merhabalar diyorum. İyi akşamlar diliyorum. Böyle mehterların böyle güzel sesleri sizin gönlünüzü, sizin vatan sevginizi, bayrak sevginizi, devlet yöneticisini, Cumhurbaşkanımızı sevdiğini gösteriyor. Hepinize teşekkür ederim. Tabii Muğla geçmişte başta, Cumhuriyet'in kuruluşunda da kendini göstermişti. Muğla öyle bir yer ki coğrafya Türkiye'mizin devletini seven, bayrağını seven, kendisine hizmet etmeyi şiar etmiş olan, seven, Cumhurbaşkanını seven bir il. Tabii benden önce konuşan müftümüz ve daha önceki akşamları konuşan arkadaşlarımız ve hiç bırakmadığınızda bırakmayan, özellikle o anda bile ben demokrasi sevdasıyım, onların duasıyla bana bir şey olmaz deyip ve o cep telefonuyla herkese seslendiği anda o duyguları yaşayan bir kardeşim beraber. Şunu söylemek istiyorum. Yani devlet, millet, vatandaş, bayrak, tarih sevgisi ise o zaman gören bir kardeşinizim. Tabii ki Bu asker niteliğinde olan benim vatandaşımızın vergisiyle özellikle o silahları, tankları, helikopterleri, uçakları ve malzemeyi alıp bunu kullanan hainlere seslenmek istiyorum. Yani askerler değil, kurumlar değil, onların içinden tabii kendilerini Marmaris'ten uğurladıktan sonra buraya geldiğimde beş bin değil on bin kişinin bu meydanda olduğunu gördüm. Ve o on bin kişiye yakan o vatandaşlarımız, o demokrasi sevdası, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan sevdası olanlar, dik durun, biz her zaman beraberiz diyenlerle buralar gö- yeri göğü inletiyordu sesler. Tabii ki biz o gece sabaha değil, hatta her zaman dün de dahil devletimiz için, milletimiz için, bayrağımız için ve milletimizin birliği için nasıl şehitlerimiz şehit olduysa bizler de bunu korumak için, o şehitlerimizin emanetini korumak için gerekiyorsa canımızı veririz. Onun için şu toplantıda, şu birlikte Cumhuriyet Meydanı'nda on beş Temmuz'dan beri yapılan gelen herkesin tek bir düşüncesi var.